Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, şimdi bugün yeni aldığımız kargoyla yeni gelen bir ürünümüz var. Bunu neden aldık? Önce onu söyleyeyim. Ee, bu ürünü evimizdeki parkelerimizi ve süpürgeliklerimizi döşemek için hem de elimizde bir alet bulunsun diye aldık. Bakalım şimdi Bosch P C M sekiz S D'nin kutu, kutu açılışını yapacağız. Ve açmaya başlıyorum. Ve açıyorum. Oo. Tahmin ettiğimden daha büyükmüş. Gördünüz mü? Şunları tek tek çıkartalım. Şu bıçağımızı bırakalım ve şunları tek tek çıkartalım. Şimdi, şimdi bakıyoruz. Evet, bunu da çıkarttık. Bunu da bu taraftan çıkartabilecek miyim? Evet, onu da çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel paketlemesi falan.
Baba şimdi bu alet ne işe yarıyor?
Bu alet hem gönyeli kesim hem düz kesim her şeyi yapıyor. Açılı kesim. Ee, bu genelde hani böyle sehpa yapımında, parkelerin kesiminde, e, süpürgeliklerin açılı kırk beş derece kesiminde falan çok işimize yarayacak.
Tamam.
Ve içinden ne çıktı? Kullanım ve garanti belgesi çıktı.
Türk, Türkler olarak biz buna bakar mıyız?
Kitapçığı. Türkçe olarak yeri geldim bakarız. Hem de Türkçesi de var.
Hı hı, iyi.
Evet, şurada bir toz torbası, torbası var.
Toz torbası mı?
Yani kestiğin talaşın içine birikiyor.
Ha.
Ee, şunlara gelince bunlar da destekleme kutucukları.
Destekleme kutusu derken?
Yani şimdi göstereceğim. Şöyle gel, şöyle göstereyim. Şimdi bunları böyle takıyorsun.
Evet.
Böyle tezgahta bunu yer açıyor ve ağacı, ah-, ahşabı buna koyuyorsun ki hani dengesi bozulmasın diye.
Hı hı. Ha, tamam.
Şuradaki gibi.
Hı, anladım. E, güzel işe yarıyor demek ki.
Evet. Tabii ki.
Bir destek, bir yedek mi bunlarda?
Hem de hayır.
Ha, bunları bir de birleştireceğiz şimdi.
Bak bunlar bak böyle Lego gibi istediğin şekilde takabiliyorsun, gördün mü?
Ha.
Böyle yani. Şimdi asıl alete geldik.
Asıl alete mi geldik baba?
Bu takribi on dört kilo civarı falan.
Ağırmış yani.
Evet. Bir, küçük bir insan için ağır. Ama bizim için ağır değil diye düşünüyorum. Ve kaldırıyorum. Ve kaldırdım.
Tamam artık tamam artık kutuyu kapatabilirim diye düşünüyorum.
Gördün mü? Gördünüz mü?
Evet biraz şimdi ben bir çekeyim, göstereyim.
Şöyle şimdi şuraya koyalım.
Baba ben e, şimdi şu bu şunun kapağını kapatıyorum. İçinde bir şey kalmadı.
Bir dakika. Şunları koyalım içine. Tamam mı?
Şunları koyalım da yer kaplamasın bizde. Anladın mı?
Tamam.
Ve tekrardan bunları katlayıp koyalım.
Babiş at içine ne olacak ya, boş ver.
Sonra geri dö- geri dönüşüme göndeririz bunları.
Tamam, iyi.
Ve
Katladık.
kutuyu kapattık.
Tamam. Şimdi ben bir aleti arkadaşlara göstereyim.
Tamam mıyız? Ürünü, ürünü tekrar göster istersen.
Tamam, şurada. Bayağı büyük bir şeymiş ha.
Evet.
Ben ilk defa görüyorum şu an.
Evet.
Daha yeni geldi arkadaşlar. on beş dakika falan oldu daha geleli. Tamam. O zaman.
Tabii bunu kullanmadan önce kullanım kılavuzunu okumak gerekiyor. Çünkü bu bildiğimiz bir alet değil. Hani bu televizyon gibi falan bir şey değil. Anladın mı?
Evet.
Bunu önce kitapçığını açacağız şuradan. Şu kitapçığımızı alacağız.
Evet.
Çünkü bunlar...
Ha bu arada arkadaşlar dışarıda yağmur yağıyor. Ondan dolayı ses geliyorsa eğer.
Şimdi şu kitapçığı açacağız. Görüyor musun?
Evet. Bayağı da büyükmüş.
Türkçesi, evet, Türkçesi de var. Bunu gerekli bütün her şeyini öğreneceğiz. Çünkü bu dediğim gibi hani bilgisayar gibi, televizyon gibi böyle hemen fişe tak çalıştır. Kolay bir şey değil.
Ben testereli falan zannediyordum. Testeresi var mı?
Testere. Tabii. Tabii ki var. Tabii ki var. Olmaz mı? Testere zaten bu.
Ha.
Testere zaten bak.
Ben de bir göstereyim. Motorlu testereye benziyor birazcık. Ama çok benzemiyor. Baba elektrikli mi bu yoksa benzin falan mı var?
Elektrikli.
Ha çünkü şuradaki delikten bir sorayım dedim de ondan.
Elektrikli tatlım.
Tamam.
Elektrikli.
Kilidi var galiba.
Hı hı.
Aa, testereyi gördüm bak. Tam şurada.
Evet bak gördün mü?
Şurada. Bir e, galiba ne olur ne olmaz diye bir şey yapmışlar. Elimizi kesmeyelim diye.
Tabii ki bu koruma bantı, bu koruma yeri. Bunu anca aşağı indirdiğin zaman açılıyor ve o kesimi yapıyorsunuz.
Açılıyor. Hmm.
Anladınız mı?
Ben anladım. Birazcık karışık gözüküyor ama çok karışık değil.
Yok yok. O testeresi de kırk sekiz dişmiş. Tamam, tam bize uygun yani.
Tamam.
İnce kesimlere uygun. Teşekkür ederiz hepinize.
Tamam. Arkadaşlar şimdi e, hepinize teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Hepiniz hoşça kalın.